O zaman e, yarayı mı söylesek? Tamam. <laughs> Söyle beni böyle bırakıp gitmek köhne bir evde başucumda resmin saat geliyor dörde. Dönme geri dönme ben aşka ettim tövbe kalbimi söktün yerinden sonra dedin ölme. Hayalin alıyor gölge acı hissetmiyor gövdem bastığım yer cam kırıkları almam önlem. Baya bir yanar sönmez bu yangınımı görmesen Başkasıyla mutluyken mesele değil dönmem Nasıl bir yarasın, kapıp tutsun ne kanasın Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası Yaramı sarasın Bakışların bana sır Aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası Nasıl bir yarasın kabuk tutsun mekanasın bu ara gel git yaşamla ölüm arası Yaramı sarasın o bakışların bana sır aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası